Herkese merhaba, Doğadan Mutfağınıza Yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz mevsiminde evde olan meyvelerle hazırlayabileceğiniz, içinizi serinletecek, büyük küçük herkesin de çok severek yiyeceği kümbet pasta tarifim olacak. Hem hazırlaması zevkli ve kolay hem de dondurma tarzında harika bir pasta. Sizden ricam videomu sonuna kadar izleyip beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Önce pastanın krem şantisini hazırlayarak başlıyorum. Bunun için yetmiş beş gram iki paket toz krem şanti kullanıyorum. Derin bir kabın içerisine alıyorum. iki yüz mililitrelik su bardağı ölçüsüyle bir buçuk su bardağı süt ilave ediyorum. Mikserle çırpmadan önce etrafa sıçramasını önlemek için önce karıştırıyorum. Mikseri yüksek ayarda çalıştırarak çırpıyorum. iki üç dakika çırpmak yeterli oldu. Kıvamı da gayet iyi. İçine ekleyeceğim malzemeleri hazırlayana kadar yaklaşık on on beş dakika buzdolabında dinlendiriyorum. Pastanın içerisine iki paket sade petibör bisküvi kullanıyorum. Kakaolu da tercih edebilirsiniz. Veya evde yenmeyen keklerle ya da farklı bisküvilerle de yapabilirsiniz. Bisküvileri birkaç parçaya bölerek derin bir kabın içerisine alıyorum. Çok fazla da küçültmemek gerekiyor. Karıştırırken zaten kendiliğinden küçülecek ve yumuşayacak. Bu kadar büyüklükte olması yeterli. Bisküviler hazır, kenara alıyorum. İçine ekleyeceğim meyveleri hazırlayacağım. dört adet kivi kullanacağım. Kivilerin kabuklarını soyuyorum. Bu arada her zaman olduğu gibi kullandığım malzeme listesi videomun altında açıklamalar kısmında yer alacak. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Kivi, muz ve çilek kullanacağım. Yaz mevsiminde istediğiniz meyveleri tercih edebilirsiniz. Eğer kivi kullanacaksanız seçerken biraz sert olmasına dikkat edin. İnce ince doğrayacağımız için doğrama esnasında daha büyük kolaylık oluyor. Kalıbımıza rahat yapışması için mümkün olduğunca ince doğramaya çalışalım. İnceliğinin bu kadar olması yeterli. Hepsini aynı şekilde doğrayıp hazırlayacağım. on beş tane çilek kullanıyorum. Onları da ince ince doğrayacağım. Kullanacağım meyveler hazır. Pastanın yapım aşamasına geçiyorum. Krem şantiyi dolaptan çıkarttım. Küçülttüğüm bisküvileri ekliyorum.
Arada böyle parçalanmayan büyük kaçanlar da oluyor. Yakaladım. Biraz karıştıracağım. Geriye kalan bisküviyi de ekleyeceğim. Krem şantinin her tarafına geçmesi için güzelce karıştırıyorum. Bu aşamada bir çay bardağı damla çikolata ekliyorum. üç tane yerli muz kullanacağım. Eğer muzlarınız büyükse azaltabilirsiniz. İnce ince doğruyorum. Muzu da ekledikten sonra karıştırıyorum. Çileklerin bir kısmını kalıbımın tabanına kullanacağım için ayırdım. Geriye kalanını içine ekliyorum. Çok az karıştırıyorum. İçerisine ekleyeceğiniz meyve miktarını arttırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Ayrıca ceviz, fındık, meyve kuruları ekleyebilirsiniz. Çok da lezzetli oluyor. Derin bir kaseyi kalıp olarak kullanacağım. İstediğiniz kalıbı tercih edebilirsiniz. Streç filmle tabanını kapladım. Tabanına ince dilimlediğim kivileri ve çilekleri dizeceğim. Pastanın tabanını gördüğünüz gibi hazırladım. Siz de istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bisküvili karışımı kalıbımın içerisine alıyorum. Arada boşluk kalmaması için, kalıba güzelce oturması için kaşıkla bastırarak yerleştiriyorum. Kalıp şeklini alması için düzeltiyorum. Kalan kivileri üzerine yerleştiriyorum. Streç filmle kurumaması için kapatıyorum. Buzdolabına alıp iki saat buzlukta dinlendirelim. Daha sonra buzdolabının raf kısmında bir saat dinlendirdikten sonra servise hazır. üç saatin sonunda dolaptan çıkardım. Üzerindeki streci açıyorum. Servis tabağına alacağım. Ters çevirdiğim kalıbı çıkarıyorum. Şahane görüntüsü ve lezzetiyle yaz günlerinin kurtarıcısı muhteşem bir pasta. elli gram bitter çikolatayı benmari usulü erittim. Sıkma torbasına alıyorum. Ucunu kesiyorum. Üzerine çilek yerleştireceğim. Ve erittiğim çikolatayı da çileklerin üzerine sıkacağım.
Üzerine çok az Antep fıstığı tozuyla süslüyorum. Süslemesini ben bu şekilde yaptım. Siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Aslında süslemeye bile gerek yok. Görseli zaten kendiliğinden muhteşem bir pasta. Kesip iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım. Şu ana kadar denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Garanti bir tarif. Asla bir dilimle yetinmeyeceksiniz. Yiyen herkes de çok beğenecek. İç dokusunu da sizlere göstereceğim. Dondurma serinliğinde içinizi ferahlatacak, yaz mevsiminde de sıkça yapabileceğiniz muhteşem bir pasta. Eğer siz de videomu ve pastamı beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse ve kanalıma henüz abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla kendi sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. Bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. İzlediğiniz ve destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yapıp deneyecek olanların şimdiden eline sağlık, afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.